Gidiyorum artık. Gidiyorum artık sessiz ve derinden. Bir kalbim vardı sende, kıymetini bilmedin. Taşıyamadın yükünü sevgimin. Onu da alıp gidiyorum içimden. Bir ben vardım yanında bir vakit. Ama sen o varlığı da taşıyamadın. Topladım kendimi, kırık dökük halimi ve senden uzağa gidiyorum artık. Geride umut falan bırakmam. Ne izin kalsın ne de hatıram. Silip süpürdüm gözyaşlarımla seni, küllerime sarılıp gidiyorum artık. Bir zamanlar inanmıştım sana, meğer sevmek fazla sana. Uğruna eğdiğim başımı da kaldırdım ve o gururumla gidiyorum artık. En büyük yanılgım seni sevmekti. Değersize değer biçmekmiş hatam. Her darbeden bir ders topladım. Nankörlüklerini sayarak gidiyorum artık. Gidiyorum artık temelli ve sakin. Ne vefa kaldı ne dost bildiğim. Merhametsizlerin kapısından geçmem. Kötü günlerimi alıp gidiyorum artık.